Gençler, sokağa çıkma yasağı var. Siz ne yapıyorsunuz?
Siz abi.
Oğlum yakalarlarsa üç bin lira cezası var, biliyor musunuz? Burada hastalık var, korona var.
Zaten az bir şey yapıp gideceğiz.
Nerede oturuyorsunuz ki?
Ne? Topçularda.
E, topçulardan buraya bunun için mi geldiniz?
Abi çok güzel su. Sıcak abi.
Ama mikrop,
Zaten az bir şey gideceğiz.
hastalık var ama.
Burada olacağını zannetmiyorum. Zaten ne biliyor musun? Su koronayı yener.
<laughs> Gençler yanlış biliyorsunuz, biliyor musunuz? Maske takmamak bile size için zararlı. Aynı zamanda su da çok kirli ve pis.
Altı.
Bak bekçiler yakalarsa ailenize üç bin lira ceza keser, biliyorsunuz değil mi? Kişi başı üç bin lira cezası var.
Bize bin lira.
Hayır, üç bin lira cezası var çocuğa. yirmi yaş altında olup da sokağa çıkamazsınız. Siz beni dinlemiyorsunuz galiba.
Ne abi?
Beni dinlemiyorsunuz galiba.
Bilmiyoruz abi.
Ama bence gitmeniz gerekiyor. Bence eve gitmeniz gerekiyor. Evde duşlarda serinleyin isterseniz.
Ne abi?
Evde banyoda serinleyin. Bak gerçek diyorum, hem sağlığınız açısından hem de ailenizin bir aylık gelirinin üç bin dört bin lira olduğunu düşünmüyorum. O açıdan eve gitmenizi tavsiye ederim.
Aa, evet mi?
Anneniz babanız burada olduğunuzu biliyor mu?
Ne abi?
Anne babanız burada olduğunuzu biliyor mu? E, nerede biliyorlar sizi? Nerede biliyorlar sizi? Mahallede. Mahallede bile sokağa çıkmak yasak, biliyor musun?
Herkes çıkıyor ki mahallede.
Yok artık. Gençler ben size söyleyeyim, sağlığınız açısından ve ailenizin maddi durumu açısından dışarıda kalmayın. Eve gidin bir an önce.
Abi tamam, birazdan gideceğiz zaten. Nasıl Selim?
Yakalanmazsınız inşallah. Ben karışmıyorum. Ben görevli değilim. Ben sizi uyarıyorum sadece.
Abi sakın polis.